Merhabalar. Altınokta Kadın Meclisi iş başında. Yarın gerçekleştireceğimiz Çorum seyahati öncesinde ekibimizle birlikte keyifli bir zaman geçiriyoruz, motivasyonumuzu arttırıyoruz. Ben Altınokta Körler Derneği Kadınlar Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Kadın Meclisi Yürütme Kurulu üyesi.
Ben medyadan sorumlu Senem Başkesen. Yarın bomba gibi yine güzel paylaşımlarla sizlerle birlikte olacağız. Her şey kadınlarımız için. Evet.
Uzun yıllar ötesinden hatırını sorayım mı?
Uzun yıllar ötesinden hatırını sorayım mı? Neyler sizde? Sana gönül bahçesinden bir demet gül vereyim mi?
Sana gönül bahçesinden bir demet gül vereyim mi? Canım benim,
gülüm benim,
canım benim,
gülüm benim, bir demet gül vereyim mi? Bir demet gül vereyim mi?
Senden haber gelmeyince bir kar yağar ince ince.
Sevgilim diye her gece karanlığı sarayım mı?
Sevgilim diye her gece karanlığı sarayım mı?
Canım benim,
gülüm benim,
canım benim,
gülüm benim,
bir demet gül vereyim mi? Bir
Demet gül vereyim mi?
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, büyük bir enerjiyle, büyük bir dinamik bir şekilde yarına hazırız. Geliyoruz.
Çorum.
Evet.